Şu kancaya dönelim abi.
Niye abi?
Yok abi, kancaya dönelim.
Abine sokayım.
Neyse geri dönelim. Ben geldim.
Erken gelmişsin Mehmet.
<laughs> Blokladı lan takım arkadaşını. Oha, ne yaptı lan o? Oğlum şöyle şöyle yaptı Şam'da mı değil mi? Ananı satayım, ne oluyor lan burada? Bırakın lan onu.
Kalkın lan buradan. S**tin lan. Kalk. Kunduranı s**erim ha. Kalk kalk.
Evet merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight oynayacağız. Dead by Daylight'e yeni gelen Işıklar Sönüyor Castlevania moduyla beraber bölüm 2'ye başlıyoruz. Şimdi geçen video 3 tane karakter oynamıştım katilde. Franklin oynamıştık, Ghostface oynamıştık, bir de Wesker oynamıştık. Şimdilik ben bu video şu karakterleri oynamayı düşünüyorum. Birinci Demogorgon, ikinci olarak Doktor, üçüncü olarak da Domuz oynamayı düşünüyorum şimdilik. Geçen video modu anlatmıştım ben size. O yüzden bu video modu anlatmayacağım. Bağırma lan.
Bağırma lan! Yukarıda yengen uyuyor.
O yüzden bu video modun detaylarına girmeyeceğim. Biz hemen şimdi isterseniz oyuna geçelim hızlıca. Aile konutu Yamaoka Malikanesindeyiz bakalım. Şimdi neden Demogorgon'u seçtim? Çünkü bizim şu özel gücümüz var ya. Bunun özel gücü bence bu modda güçlü oluyor. Sebebi direkt atlamamız açıkçası. Şöyle koyayım bir de hazır gelmişken. Hani zaten çok mesafe göremiyor. Ben de göremiyorum. Kurbanlar da göremiyor. Atılma özelliği olduğu için atılma özelliği olan karakterlerin ben avantajlı olduğunu düşünüyorum bu oyun modunda. Aha. Mesela şekil 1. Gördün mü yani adam zaten <laughs> beni anca gördü hani. Anca görmesine rağmen tak diye adama koyduk bir tane. Allah! Kardeşim. Lan sen başkası mıydın? Şunu kıralım. Şunu kıralım. Şunu serelim. Şu Allah deyip giderim ya ben buraya. Nasıl gidiyorduk? Bayağıdır oynamadığım için. <laughs> Merhabalar. Kimsecikler yok burada. Şöyle mesafeyi kısaltalım. Şimdi var ya aslında şuradaki 4 jeneratör birbirine çok yakın. Ben sadece bu 4 jeneratörü tutsam bile yani adamlar hiçbir şey yapamaz. Şöyle ben geri ışınlanabiliyor muyum ya şuraya? Hocam yeni açtık ya, tamam. Anneni satayım ya. Bunlar bir de iyileştirdi bak kendini. Abi çok gevşek oynuyoruz. Gevşek oynamayalım çünkü bir anda cezayı kesebiliyor bu modda kurbanlarda. Annen. Burada birisi var.
Ya ananın amı.
Oğlum nasıl lan?
Hocam. Hocam. Biraz şey oldu ya. Bir sıkıntılar yaşadık yani. Karakteri çok şey <laughs> demediğim için. Aha. Allah koydum kardeşim. Nereye sinsi sinsi? Ses kasacağız abi. Göremiyoruz. Ses kasmamız lazım. Koydum abi. Sıkıntı yok abi. Abi bir de şunu. Abi ya duydum da. Elimden hiçbir şey gelmedi be kardeşim. Şunu kıralım da şey bitsin. Mesela 15 saniye boyunca göremiyordum eğer bu Şam'dan durmaya devam etseydi. O yüzden kırdım. Şam'dan kardeşim. Şam'dan. Şam'dan diyorum ya. Allah Allah. Allah! Burada da iyileştirmezsin be kardeşim. Yani benim tek yaptığım jeneratörü gezebilmek. Orada da sen gidip <laughs> iyileştiriyorsun adamı.
Ben malım. Ben malım.
Şu yerdeki adama gidelim. Aha. Aha. Yerdeki iki. Diğeri kalktı, diğeri kalktı, diğeri kalktı. Ne yapıyorsunuz oğlum? Allah! <laughs> Yes, ağla. Kaç jeneratör var lan? Oha, tek jeneratör kalmış oyunda. Buradaki jeneratör de. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Ses duydum ha. Şu kancaya dönelim abi.
Niye abi?
Yani o kadar beklemeyin. Jeneratörü mü yapıyorlar lan yoksa? Yok abi, kancaya dönelim.
Abine sokayım.
E abi sizin de ben neredesiniz anlamadım ki.
Abi ben anlamadım.
Herkes Türkçe konuşuyor. Ben anlamıyorum ki hangisi Türk hangisi yabancı.
Neyse geri dönelim. <laughs> Şunu yapıyorlar. Allah! Koydum kardeşim. Yat aşağı, aşağı yat aşağı. Bir şey değil mi? Ben bence bu oyunu vermem. Ama toksik olacağım tabii ki.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Lan. Ben duymamış, görmemiştim ki seni. Vuramadım mı lan ciddi ciddi?
Yok abi, ne alakası var?
Koydum.
Abi bu jeneratörün varlığından haber bile değiller bence. Ben geldim.
Erken gelmişsin Mehmet.
3 kişi ha? Abi bitmiş oğlum jeneratör.
Abi bilimci adamlar abi. Yaparlar. Bravo.
Bu kendisini kovalattırıp Ali Cengiz oyunları yapacak bana. Aha. Aha. Evet, bunlar buraya da gelmiş. Koydum. O biraz yerde kalsın ya. O biraz yerde kalsın, ben şuna gideyim. Allah! Oy! <laughs> Yakalarım oğlum kıçından.
Lan bırak!
Astık abi. Bu öldü, çok iyi. Öldüyse hemen şunu da salın. Allah! Ne oluyor oğlum burada? Lan be. Aha bu da ölmüş.
Öldü lan amına koyayım. Neyse. Ha öldü ha bayıldı aynı hesap.
Aha gördüm. Gördüm seni oğlum. Duydum. Duydum da sola doğru kaçtı. Ben jeneratörü korumak için oraya gidemem. Jeneratörleri gezmem gerekiyor benim.
Domuz gibi nefes alma ne bu çocuğu.
Kanalize. Evet abi, bu jeneratörün varlığından haberler değiller. Ah be, alıyordum da. Yattı aşağı, yattı. Kabaktan kaçtı ya. Evet arkadaşlar, bence Demogorgon güzeldi ama bu modda şöyle bir şey var abi. Yani hiç, hiç boşlamaman gerekiyor çünkü %20 daha hızlı yapıyorlar ve direkt herkes gene odaklı oynuyor doğal olarak modu gerektirdiği için. O yüzden bir dahaki oyun bu sefer gevşemeyeceğim. Demogorgon da gayet güzeldi bence. Çünkü yani direkt atılabiliyorsun. Bu zaten çoğu zaman bitiriyor ya bence. Yani çok güzel özellik bence mod için. Neyse, biz şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Let's go. Evet, yine Ormond'dayız arkadaşlar. Statik patlamayı patlatayım mı? Statik patlamayı patlatayım. Patlatmazsam statik patlamayı patlamaz.
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne bu? Anlamadım ki ben.
Allah!
Allah kimseyi göremedim galiba. Abi bir dakika, şimdi şöyle bir mantık var. Adamlar genelde zaten ilk şeyde elinde şamdam ile geçiyorlar. Geziyorlar. Selam. Bırak lan o jeneratörü. Terbiyesiz.
Lan şerefsiz bırak onu.
Aha. Aha duydum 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 duydum. Duydum ben de. Aha diğeri de burada. Gördüm, bunu da gördüm. Bunu da gördüm.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım kaç.
Aha gördüm. Kısa, daha kısa gözüküyor ama sanırsam ya. Ha, ne o, hareleri mi? Tam hare sayılmaz ama. Aha şurada. Bir şey diyeyim mi? Bence doktor da sağlam ya bu modda. Sağlam çarlardan biri bence. Ananı satayım, ne oluyor lan burada? Bırakın lan onu.
Kalkın lan buradan. S**tin lan. Kalk. Kunduranı s**erim ha. Kalk kalk.
Bunlar 4 kişi burada ne yapıyor abi? Aha dayı. Dede. Gel buraya dedem. Dedem ışığını görüyorum. Işık saçıyorsun dede.
Demacia'nın ışığı.
Sende bir yıldız ışığı görüyorum. Star ışığı. <laughs> Göremedi beni. Koyarım dede. Acımam dede.
Fasulyesine oynamam ha.
Aldık. Oy aldık dayı, bunu aldık. İstedik patlatma yapalım. Ne olur ne olmaz. Kimse yok, tamam. Şöyle bir şey fark ettim. İstedik patlama yaparken yavaşlama çok gelmiyor. Bayağı yürüyorum yani. Şimdi jeneratörleri gezelim. Şunu kıralım. Çok iyi. Mükemmel. Mükemmel abi. Mükemmel. Çok iyi. İşte bu! Harika bir oyun! Gördüm gördüm gördüm. Kaçaman kurtulaman aslanım. O jeneratörü yapıp direkt dümdüz kancaya koşuyorsun yani. Bırak tahmin edeyim biraz, değil mi? Şimdi bunu astık abi. Şimdi buradaki jeneratörümüz 0. Çok iyi. 0 el. Şimdi bu çok iyi. Şu jeneratör çok iyi. Diğerleri çok uzak yani. Yapacak bir şey yok. Buralarda oynamam lazım. Aa, ne yapıyorsunuz lan orada? Ne oluyor lan burada? Yattı, yere yattı, yere yattı. Gel gel. <laughs> Bunu da iyileştiremedi, çok iyi. Kokunuzu alırım kardeşim.
Daha hızlı kaç.
Oo dayı, hiç arkana akmıyorsun. Dayı dudağında bir şey var dayı.
Nerede dayı? İşte tam şurada. Dayı.
Dayı. Dayı bak, bir de bana o bakışı attın ya, sana çok ayar oldum, gel gel. Dayı senin yalnız buradaki oynayışın oyunu kazandırmış olabilir size ya. Abi benim hassasiyetim düşük. Döndürenlere karşı genelde bir şey yapamıyorum yani. Çok döndüremiyorum mouse'u, o yüzden. Aha. Seni buldum. Seni buldum.
Seni buldum. Seni buldum. Diğeri hala peşimde mi koşuyor lan? Diğeri gelmiyor, tamam. Aha. Oha dayı. Az önce yani o kadar oynadım, beni görmedin mi cidden? Aslında var ya dayı, basement'ta atsam hiçbir halt yapamayacak da. Neyse. Aa zaten son slash'ıymış lan. Aa gördünüz. Gördünüz abi. Gördünüz abi. Çevirme abi. Aa ne yapıyorsun sen burada? <laughs> Çömmüş yere, sinmiş yere. Gördüm, kafanı gördüm. Buraya doğru gidiyorsun. I see you. Orası şey yalnız. Ha, zava kudur. Lan oğlum şu suyu çekeyim şuradan. Aa bunu... He, dayanıklı varmış. Geliyorum, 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 geliyorum. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Hadi yapabilir miyiz lan? Astık bu embriyoyu. Of, 3. jeneratör çok uzakta, çok uzakta. Şu ortadakini kaldırmak amaçlı atıyorum statiği. Kalktı, kalktı beyler.
Ne kalktı anasını satayım, ne kalktı?
Aha kan. Kan görüyorum. Vahşet görüyorum hocam. Hocam kan görüyorum. Kancaya gidiyor bu. Kancaya gidiyor. Oha ne yapıyorsunuz oğlum burada 3 kişi? Yatırdım ben bunu. Gel sen. Sen gel. Sable. Ward'um gel buraya Ward. Göremiyoruz ki. Koydum kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Abin burada. Şimdi yerdekine doğru gideceğim ben çıtırdan. Bağırdı bağırdı bağırdı. Çok iyi. Az çok nerede olduğunu görebilmek güzel olmuş ya. Bu da öldü. Aha lan buradalar. Ben geldim. Hoş geldin mi? Ananı satayım, sen hala yapıyor musun? Yok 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 yok. 3 ay önce doktora buff gelmişti. Bu buff gelmeseydi büyük ihtimalle indiriyordu. Ha ben ne olur ne olmaz şuraya bir arayayım şöyle. İki iş yapıyor olabilirler diye de. Aha nerede lan? Nerede olduğunu göremedim ya. Ama 3 level ya şu an. Doktorun haresini görebiliriz şu an. Fake doktorlarımızın hareleri. Aha lan şu karşı üstte. Karşı üstte adam. Karşı üstte. <laughs> Gel buraya. Aslanım.
Allah! Adam AFK'ymış lan zaten. Ama görmüyoruz ki. Yok burada çok fazla şu duvara girdi herhalde, o yüzden şey oldu. Öyle çıktı. Hadi gir hadi. Hadi gir hadi. Evet arkadaşlar, sonuncuya kapağı saldım. Çünkü baktım omzumda hiç hareket etmiyor lan, dedim bari kapağı salayım şuna. Abi bence Doktor da güzel ya bu mod için. İdeal bir karakter. Ben ayrıca bu modu da sevdim çünkü çok kısa sürüyor oyunlar. Hem eğleniyorsun hem de hiçbir şey kullanmıyorlar ya. Tilt olmuyor abi. Bir anda mesela ani depar kullanılıyor. Adrenalin kullanılıyor. Dead Hard, Med Hard falan, yani çok şey oluyor öyle. Sürekli düşünmen gerekiyor karşı çünkü 4 tane perk var ama adam hangi dizinin oynuyor bilmiyorsun. Burada direkt dümdüz kafayla oynuyorsun, güzel oluyor. Bir de uzaktan görüp hani böyle hayvan gibi kaçmaları gibi bir olay da yok, o da güzel. Yani aslında böyle dümdüz sırf katıksız eğlence ya resmen. Hiçbir başka bir şey yok. O yüzden ben sevdim modu. Neyse çok konuştum, biz hemen bir sonraki oyuna geçelim. Abi yine mi Ormond Dağı, yeter lan. Allah Allah, sürekli Ormond Dağı geliyor. Ben bir de bunlara kafasına şey de takabiliyorum. Çok enteresan bir maç olacak. Bakalım nasıl olacak. Allah! Abi bir şey diyeyim mi? Bu yeni domuz hayvan gibi güçlü olur ya bence. Çünkü direkt adamın görüş mesafesinden, yani mesafesinden uzayabiliyorum yani. Allahu Allah. Hasbi Rabbi. Üf, oğlum görüyorsunuz mu? Bak gördüm adamı. Adam beni gördü mü? Adam beni görmedi. <laughs> Blokladı lan takım arkadaşını. Oha ne yaptı lan o? Oğlum şöyle şöyle yaptı Şam'da mı değil mi? Yani kardeşim sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin. Hem adamı yere düşürüyor bir de şöyle şöyle bir şeyler yapıyor. <laughs> Ya ben bu şeyi kafama yiyeceğim gibi. Ah. Direkt buraya da pusmazsın be kanka. Sağ ol. Bak ya adam kandırdı bizi. Abi bu adam düştü. Tamam güzel. Bence Word. Word abi Word. Bak diğer adam bloğu hem blokladı hem de böyle yere düşüp şöyle şöyle yaptı. Kral ona rağmen yine kancadan kurtarmak için dayanıklılığını kullandı bak. Bize şu üçüncü karakter gibi insanlar lazım. Karakterin ismini unuttum. Ben size söyleyeyim. Kate ne o? <laughs> Emir onu oynuyordu galiba. Kutucukları göremiyoruz. Kutucuklarımızı görseydik bu oyun direkt yani domuz bayağı güçlü olurdu. Kan. Kan takip ediyorum. Kan kokusu. Kan kokuyor. Kaybettik tamam. Aha buldum. Buldum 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 buldum. <laughs> Lan 60 saniye. 60 saniye kuralı var arkadaşlar.
Bak buradan uzar mıyız lan adama kadar? Bence buradan adama kadar. Uzamasak da adamı tribe soktuk ve yaklaştık. Mesela şöyle şuradan ilerlesem. Şuradan ilerlesem kuş. Abi bir şey değil mi? Domuz da çok iyi ya. Aa çıkarmışlar lan kafalarındakileri. Abi bir şey değil mi bak? Bir de kafalarındaki çıkarmak zorunda ya. Bu modda gerçekten domuz bayağı güçlü o sebepten ötürü o zaman. Şuraya uzayayım mı lan? Hanginiz burada?
Hanginiz Fikret?
Sen mi buradasın? Gel kardeşim sana bir tane daha takayım ben. Yanlış anlamıyorsun değil mi? Abi bak hiç dedarda var mı yok mu? Yani hiç düşünmeyip vuruyorsun ya, çok güzel harbiden. Eğlenceli olmuş ya. Bastık abi. Koyduk abi. Aha ses var, ses var. Neredesin? Neredesin? Yine mi buradasın lan sen? Yürü git. Bu adam bir şey söyleyeyim bence ölecek ya. Kafası kırılıp. Bak o şamdamla buraya gitmek isteyebilir ya. Şu jeneratöre. Allahu Allah! Kimi yatırdık birisini daha yere. Neredesin sen? Neyse bunu al ya. Bunu al, bunu al. Bunu as. Ananın nikahı kardeşim, bu birinci mi daha? Ulan jeneratörü biterse şu an içtik. Şuradan şöyle uzayayım mı ya? Çok ya, bir jeneratörlerin 3'e 0. Aa adam var lan. Duyduk, görmemiş ol beni. Abi sesler duyuyorum sabahtan beri. Birisi daha geçti yanımdan az önce. Birisi daha geçti yanımdan. Yani aslında benim çok konuşmamam gerekiyor. Ses kasmam gerekiyor. Ne yapıyorsun lan burada? Allahu Allah. Hasbi Rab. Kardeşim bak bir de şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Boyum da küçük ya. Bir de fark etmeleri de zor oluyor. Ben buradan uzarım abi buna. Ben buradan uzarım buna. Uzadım yani. Düşürürüm demedim. Ne yapıyorsunuz oğlum? Niye trollüyorsunuz? Koydum kardeşim hiç yani. Ne yapıyorsun? Ulan zeka küpü seni. Ulan zeka küpü.
Ulan gerizekalı. Ulan gerizekalı.
Gel seni götürelim. Ananı be. Ne ara bitirdin kanka? Diğerleri sıfır o zaman. Duydum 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 duydum. Oy. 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 <laughs> Geliyorum. Geldim. Geliyorum.
O elini indir.
Ananı satayım. Abi var ya iki oldu bu. Geçen videoda da adamla karşılaşmıştık. Bu videoda da kapak ararken yine karşılaştık. Midafakkıyla. Evet arkadaşlar, bu oyun da bitti. Bence Franklin zaten kesinlikle en iyi katil bu modda. Çünkü abi, çünküsüne gerek yok abi ya. Belli ya anasını satayım. Onun dışında Wesker çok iyi. Demogorgon çok iyi değil ama iyi. Domuz yine iyi bence. Çünkü atılabiliyorsun ya, jeneratör yaparken denk geldiğin zaman bitiyor yani. Direkt kesinlikle neredeyse vuruyorsun. Yani bu mod bayağı güzel olmuş. Bazı katiller gerçekten çok güçlü. Mesela Ghostface de güçlü bence. Çünkü adamlar seni gördüğünde senin gördüklerini biliyorsun. Eğer açarlarsa bir de katil içgüdüsü tetikleniyor. Nerede olduklarını da görebiliyorsun. O yüzden Ghostface bu modda normaline göre iyi. Ama mesela Nemesis normalde çok güçlü karakter. Bence S tier, yani en iyi karakter. Benim zaten en iyi oynadığım ve en sevdiğim karakter. Ve bence de en güçlü karakter yine. Ama bu modda mesela güçlü değil. Çünkü 3 levele çıkarana kadar zaten oyun bitiyor. Oyunlar 10 dakika 12 dakika maksimum o kadar sürüyor yani. İşte bütün katilleri görelim diye her videoda 3 tane farklı karakter oynamaya çalışıyorum. Bu şekilde siz de izleyip karar verebilirsiniz hangisi daha iyi, hangi karakterler güzel. Beraber görüyoruz, güzel oluyor. Ama kesinlikle Franklin en iyisi zaten de. Aslında Franklin'e de özel böyle 3 tane oyun atasım var ya. Full Franklin oynayasım var bu modda. Çok iyi abi. <laughs> Mesela Tuzakçı bence normalde S tier bir karakter değil. Ortalama bir karakter ama onun iki tane eklentisi var. O iki eklentili adam S tier oluyor. Ama burada o eklentileri kullanamamız için bu oyunda da mesela, yani bu modda da çok iyi olmuyor Tuzakçı. Neyse, ben daha lafı uzatmayayım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bize de destek vermek isterseniz bize verebileceğiniz en büyük destek kanala abone olmak ve video yorum ve video beğeni atmak. Yorum atmak da algoritmayı etkiliyormuş diye duydum. Yani o şekilde biliyorum. Eğer destek yorumu da atarsanız yine bize çok güzel bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eğer perkleri görmek istiyorsanız ve merak ettiyseniz aha alın. Alsana.
Alsana.